Merhabalar, ben Mustafa Balbay. Sizlerle yirmi beş Ocak iki bin yirmi iki Salı günü Cumhuriyet Gazetesi'ne yayımlanan köşe yazımı paylaşmak istiyorum. Hepimizi soydular, sıra ruhumuzda. Türkiye'de en çok kullan-, kullanılan sözcüklerden biri şudur: milat. Sürekli yeni milatlar oluşur. Her olay yepyeni bir milattır. Sık sık sözün bittiği yere gelinir ama ardından yeni sözler başlar. Sadece son bir ay içinde bile ona yakın milat var. Dil koparmak, atasözünden tutuklama çıkarmak en yeni olanları. Ekonomide de aynı uygulama geçerli. En yeni, en etkili milat yirmi Aralık iki bin yirmi bir gecesi. O güne ilişkin gelecekte de çok şey yazılacak. Yeni bilgiler, belgeler ortaya çıkacak. Tümü şu gerçeği güçlendirecek. yirmi Aralık gecesi tüm Türkiye soyuldu. Daha doğru anlatımla yeni bir soygun düzeni başladı. Zira o gün başlayan yeni soygun devam ediyor. Faturayla soyuluyoruz, evde ısınırken soyuluyoruz, yolda giderken soyuluyoruz. Şu ana dek seksen dört milyon en az yüzde otuz fakirleşti. Bunun Türkçesi şu: milletin birikiminin, alın terinin, servetinin yüzde otuzu el değiştirdi. Nereye gittiği belli. Ekonomide genel durumu şöyle özetleyebiliriz. A K P Türkiye'nin I M F'si oldu. Ekonomimiz zaman zaman I M F'nin kemer sıkma diye özetlenen paketlerini teslim oldu. O paketlerde genellikle şunlar olurdu: Zam, maaşlarda reel indirim, kamu harcamalarında kısıtlama. İlk ikisi halkı bezdiriyordu. Üçüncüsü iktidarın yandaş zengin etmesinin, seçim ekonomisi uygulamasını engelliyordu. Bugünün gündemiyle söylersek A K P iktidarının savurganlığına, yandaş müteahhitlerin kollanmasına, millet zam kıskacındayken kamuda beş on maaşa dur deniyordu. A K P Türkiye'ye I M F politikası uyguladığı için kendisini bundan ayrı tutuyor. Başta elektrik ve doğalgaz olmak üzere halkın belini büken zamları bile kendisine pay ayırarak uyguluyor. Dağıtım şirketlerinin payının artarak devam etmesini şöyle yorumluyoruz. O paraların tümünün dağıtım şirketlerine gitmesi mümkün değil. O şirketler kaynağın e, aktarımında kavşak işlevi görüyor. İşte bütün bu soygunların ortasında A K P'nin Türkiye'ye dayattığı gündem şöyle tarif edilebilir. Ekonomiden başka her şey. Sedef Kabaş'ın gece yarısı gözaltına alınıp tutuklanması, Sezen Aksu'nun beş yıl önceki şarkısı üzerinden kin ve nefretin üretilmesi, ceza, cüzda, e, cüzdanlarımızdan sonra vicdanlarımızın da daha ötesi ruhumuzun da soyulmakta olduğunu gösteriyor.
Öyle bir kutuplaşma oluşturuldu ki iktidarın uygulamalarına karşı olanlar da kendi içinde kutuplaşıyor. İktidarın her türlü densizliğine alışılan, alışanlar bu densizlik karşısında gösterilmesi gereken tepki konusunda okları birbirine çeviriyor. Hal böyle olunca önce umutsuzluk, devamında ise şu öne çıkıyor. Milleti bu kadar soymaya cüret eden, şarkı sözünden, atasözünden suç üreten iktidar seçimi kaybetse de gitmez. Bu iklim iktidarın arayıp da bulamadığı bir şey. Hayır, tam tersi. Bütün bunları yapan bir iktidarın ilk seçimde gitmesi, ortağıyla birlikte barajın altında kalmasıdır gerçekçi olan. Cüzdanları soyup vicdanları yönelmeye, yönel, yönelmesi karşısında sinmek, kaderi beklemek olmamalı. Ne diyor Sezen Aksu? Sen beni üzemezsin. Zaten çok üzgünüm. Nereye baksam acı, nereye baksam acı. Ben avım, sen avcı. Vur bakalım. Sen beni sezemezsin. Dilimi ezemezsin. Nereye baksam acı, nereye baksam acı. Kim yolcu, kim hancı? Dur bakalım. Sen beni öldüremezsin. Sesim, sazım, sözüm var benim. Ben derken ben herkesim. Bu söylem, bir söylem vardır ya, ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum. Yalanları dinlemenin değil, gerçekleri söylemenin vaktidir.